Nüfuz eder. Kepeğe karşı %100 koruma, enerji veren ferahlık, sıfır yağlanma.
Geri.
Efsane ikili bu sezona damga vurmaya kararlı.
%0, %0, İlerleme çubuğu. %0. TRT1 canlı izle TRT1 ana haber player. %0, %0, İlerleme çubuğu. Ve TRT.
Dalgalar, rüzgarlar hep var.
Bu reklam 7 saniye sonra bitecek.
Sen centilmen kal.
Bu reklam.
Yani şöyle söyleyeyim, muhteşem bir süre.
Hı hı.
Buyurun aranızda lütfen istişare ediniz.
Zaten aynen bunu.
Pirinç.
<laughs> Tamam, yapıyoruz o zaman.
Hı hı. Tabii ki yapalım. Hadi bakalım.
Yani cevabı tahmin ediyorum.
Hı hı.
Umduğum cevabın da gelmesini rica ediyorum ve soruyorum.
Hı hı. Hı hı.
Nisanur ve Pınar Hocam.
Hı hı.
Şu ana kadar geldiğimiz kasanın üstüne artı 150 bin lira getirme ihtimali olan ama kelimeyi yakalayamazsak da kazandığımız her şeyi kaybetme riskini barındıran 7 harfli süper lingo kelime için devam edelim mi?
Edelim.
Edelim.
Ediyoruz efendim. Neden etmiyoruz? Etmeliyiz.
Etmeliyiz.
Çünkü bu süre olmaz. Bu artık devam edilmesi gereken bir süre ki benim dünyamda size 40 saniye yeter diye düşünüyordum.
Değil mi?
Yani bunu sizinle paylaşmadım ama 40 saniye bence yeterdi.
İnşallah kısmetimizde var. Hı hı.
Biz 83 saniyede bu işi inşallah halledeceğiz.
İnşallah.
Şimdi burada da şunu rica ediyorum.
Hı hı.
Yine aynı şekilde Pınar Hocam'ın söylediği gibi sadece tadını çıkartmaya bakalım. Ödülü unutalım.
Hı hı.
Hı hı.
Heyecan işi bende. Kelime işi onlarda. Bir kere daha bol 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 şanslar yolluyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ve Nisanur'la Pınar Hocam için final etabının 7 harfli süper lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Bakalım ilk harfi neymiş? Hadi yaparız. Sakince. Kelimemizin ilk harfi P.
Papirüs. Papirüs.
Gelsin papirüs. Şahane. Sakin. Nerede olabilir Ü?
Ben
R. Pas.
Popüler, popüler.
Pas geldi. Hiç sorun yok. Hiç sorun yok. Devam ediyoruz.
Tamam.
K ile başladık. Sorun yok.
Kelebek. Kelebek.
Kelebek. Kelebek.
Karınca. Karınca.
Hadi karınca gelsin. Hadi karınca gelsin. Güzel, sakin. Yapıyoruz. Basit düşünelim.
Kumanda.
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 Kumanda neden olmasın? <laughs> Şurada efendim işi bırakma noktasındaydım. Çünkü hocam bir saniye hadise önce geldi sizin pas.
Evet, evet, evet.
İlk neyi duyuyorsak onu kabul ediyoruz. Bu arada popüler gelince ben devrilmek üzereydim ama onlar devrilmediler. Ve sadece efendim gördüğünüz gibi daha 40 saniyemiz var. 43 saniyede ufak bir talihsizliğe rağmen kumandaya da yakaladılar. 7 harfli Süper Lingo kelimeyi buldular. Ve böylece Nisanur'la Pınar hocam bugün bizden toplamda 184.700 lira kazandılar. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Yani kendi içinde hikayesi olan bir zafer oldu.
Evet.
Aynen öyle.
<laughs> Değişik oldu, farklı oldu.
Neler söyleyeceğiz hocam? Bir an aman dedin mi?
Evet dedim. Çok heyecanlandım. Yani 7 harflerde aslında iyi biliyordum her zaman. Böyle bir dumura uğradım. Ama çok şükür başardık.
Ama çok hızlı topladık.
Evet, toparladık. Kısmetimizde de varmış. Sizin de çok yardımınız oldu. Gerçekten insanı rahatlatıyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek? Büyük bir zevkle çok mutlu zaman geçiriyorum ben de sizlerin sayesinde ve hep söylüyorum Türkiye'nin en çok kazandıran ve en çok seyredilen kelime yarışması diye gerçekten doğru kazanılsın istiyorum. Başardık işte hep beraber.
Çok güzel oldu.
Nisanur neler söyleyeceğiz?
Ya gerçekten çok mutluyum. Yani hedeflediğim yere ulaşmak ve ödülü kazanmak benim için yani çok büyük bir şey. Teyzeme zaten güveniyordum ve güvenim yine boşa çıkarmadı. Beni çok mutlu etti.
Müthiş bir ekipsiniz ikiniz de.
Çok teşekkür ediyoruz.
Müthiş.
Çok teşekkür ederim.
Başarma duygusu çok güzel.
Değil mi?
Evet.
Evet.
Vallahi ne güzel oldu efendim. Çok mutluyum şu an.
Hı hı.
Oh şükürler olsun. Bu güzel akşamı da böyle
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
tamamlamış olduk.
Evet.
Kendi hikayesi de enteresan bir an oldu.
Hı hı.
Ama hocam ne zaman heyecanlansa tekrar o heyecanı müthiş yönetip harika bir şekilde nihayete erdirdi.
Bence de.
184.700 lira bir kere daha tebrikler.
Çok teşekkürler.
Vallahi içimden geldi.
Çok sağ olun.
Ne kadar güzel bir bölüm oldu. Sizleri de işte böyle güzel bölümleri yaşamak için buraya kadar gelemesek de gördüğünüz gibi hepimiz çok eğleniyoruz.
Evet.
Bu eğlenceyi tatmanız için şurada iki güzel hoş sohbet için stüdyomuza bekliyoruz. Şu aşağıdaki telefon numarasından yahut iletişim adresinden lütfen başvurun. Gelin burada hep beraber güzel zaman geçirelim. Ayrıca da 2 senedir bir gün olsun bizi yalnız bırakmadığınız için, hatta her geçen gün de daha çok seyrettiğiniz için, çok güzel yorumlar yazdığınız için çok teşekkür ediyorum. TRT1 ekranlarından da ayrılmayın efendim. Yayınlarımız ana haberle birlikte devam edecek. Nisanur, Pınar Hocam ve sevgili seyircilerimiz, sevdiklerinizden hep güzel kelimeler duyacağınız bir hayatınız olsun.
İnşallah, İnşallah.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.
5 dakika 50 18:59.
Türkiye'nin düğün paketçisi Moda Life Mobilya sundu.
İyi akşamlar sevgili seyirciler. Türkiye'nin birinci kanalında ana haber bültenine hoş geldiniz efendim. Gelişmelerle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Gazze'de kesintisiz ateşkes ve acil insani yardımların bölgeye ulaştırılması için dünyaya çağrı yaptı. İsrail yönetimi üzerindeki baskı artırılmalı dedi. Azerbaycan'ın bağımsızlık gününde Karabağ'a giden Erdoğan, Azerbaycanlı mevkidaşı Aliyev ve Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif'le üçlü zirvede bir araya geldi. Erdoğan, zorluklar karşısında ortak hareket kabiliyetini geliştirmemiz seçim değil zaruret ifadesini kullandı.
Buradan tüm dünyaya Gazze'de kalıcı ateşkesin tesisi ve Gazze'ye kesintisiz ve acil insani yardımların ulaştırılması için İsrail yönetimi üzerindeki baskıyı artırmaları çağrısında bulunuyoruz.
İsrail'in katliamlarını sürdürdüğü Gazze için bu sözlerle dünyaya seslendi. Coğrafyamız kana ve göz
7 dakika.